Evet arkadaşlar, şimdi size Einhell'in on sekize dört yüz elli Impaxo somun sökme aparatının kutu açılımını yapacağız. Şimdi kutu içerisi bu şekilde geldi. Amazon'dan aldım. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Bu dört yüzden sonra çıkan dört yüzden sonraki çıkan makinesi yeni çıktı. Kutu içerisinde bir tane şu şekilde makinenin kendisi var. Solo olarak aldım. Bataryası yok. Benim daha önce on sekize altmış e, darbeli matkabım vardı. Onda iki tane iki, iki amperlik akü vardı. Onun akülerini kullanmayı düşünüyorum. Aslında bu makineye beş amper ya da üç amperin üstündeki e, şeyler daha iyi gidiyor da. Şimdi bununla idare edeceğim. Kutu içerisinden askı aparatı çıktı. Daha önce bu e, matkabımda olan aparatın aynısı. Bunu buraya takabiliriz. Neyse şunları çıkartayım. Ondan sonra bunlara bakalım. Şimdi kalabalık olmasın, bunları şu şekilde yere koyayım arkadaşlar. Ondan sonra içerisinden, kutu içerisinden şöyle kitapçıklar var. Kitapçıklar isteyen bakabilir. Şu şekilde somun sıkma uçları geldi arkadaşlar. Bir tanesi on yedi, bir tanesi on dokuz, bir tanesi de yirmi bir. Ee, bunları şu şekilde çıkartayım. Siz de görün. Şu şekilde arkadaşlar. Bu on yedi. Şu on dokuz. Bunların bazıları renkliydi. Bunlar siyah gelmiş. Tabi renkli mi siyah mı bilemedim ama çok fark etmiyor. Siyah daha iyi sanki. Şurası böyle tutarken dönüyor arkadaşlar. Böyle bir özelliği var. Şu da bir nokta iki e, aparatı vidalama yaparken kullanacağımız bir alet. Şimdi önce aleti çalışıyor mu bir deneyelim. Ben daha önce denemiştim ama sizin de ekranda görmeniz açısından bir daha deneyeceğim. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Zaten Einhell'in e, bütün Power Change diye bir sistemi var. Bütün aküler, bütün makineler, şey aküler bütün makineleri oluyor. Şöyle çift tuşu var. Bir sağ bir sol. Ortaya alırsan da otomatik kilit oluyor. Şimdi şu çeviricimiz arkadaşlar bir nokta iki. Bunu takıyoruz. Ucuna herhangi bir vida atmak için e, ben de şu an yok da bu şekilde vida atabiliriz. Bunu çıkartalım arkadaşlar. on dokuzu deneyelim. Pardon, on yediyi deneyelim. Kolay bir şekilde giriyor. Kolay kolay çıkmıyor arkadaşlar. Evet, şu şekilde tuttuğumda dönmüyor. Şimdi bunu makine somun sökmede bir deneyeceğim. Bu şekilde. Bunlar bu şekilde arkadaşlar.